Evet. Bugün Azra'nın süt dişini çekme zamanı. O koca bebek diş günlerce düşmeyi bekledi ama hiç düşmedi. Çok inatçı bir dişmiş. Azra, sen dişin için bir şey söylemek istiyor musun?
Hayır.
Hayır mı?
Hayır.
Marsupilami ne söylemek istiyor acaba?
Ben bir şey demek istemiyorum.
Aha. <laughs> O zaman dişimiz çıkacak mı bir bakalım yerinden. Ha, bu ip neymiş? Bu dişi çıkartacak ip. İstersen yaramaz da çıkartabilir. Hı?
Olmaz.
Tamam. Ağzını bir aç bakayım şöyle. Aa. Bir bakalım şöyle ne oluyor? Şöyle.
Aa!
Hayır hayır, çekmedim ki. Çekmeyeceğim Azra şimdi. Dur kızım. Sen istemediğin zaman yapmayacağım. Tamam mı? Lütfen babaya güvenebilirsin. Tamam. Evet. Hazır mısın?
Ha?
Hayır mı? Ağzını aç bir. Aa. İpi de bırak kızım. Aa.
Dur.
Aa.
Tamam.
Aa. <laughs> Acıdı mı?
Hayır.
Bak, bu diğer çocuklara örnek olsun diye. Uuu, biraz şey geldi.
Ah.
Tamam, kapat ağzını, kapat. Tamam. Şimdi lavaboya. Hadi bakalım.